Şimdi canlar, hazırsanız zamirler adılarla devam edeceğim. Hala sözcük türleri işliyorum. Peki unutmayacağım. Zamirin diğer adı adıl. Çünkü size soru kalıplarında böyle de gelebilir. Ve ek durumunda zamirler ve sözcük durumunda zamirler olmak üzere ikiye ayırıyorum. Peki canlar, sözcük durumunda zamirler kaça ayrılır? 5'e ayrılır. İlk başlığım kişi zamiri. Adından da anlaşılacağı üzere kişi isimlerinin yerine gelen sözcüklere kişi zamiri, şahıs adılığı diyebilir. Kişi zamiri 6 tane kelimeden oluşur. Aslında bildiğiniz ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde karşıma gelir. Hangi eki alırsa alsın kişi zamiri ben, bana olabilir, sen, sana olabilir, sizler olabilir. Mesela çekim ekleri de alabilir. Yine kişi zamiridir. Hemen not alıyorum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Mesela ben cümle içinde nasıl görürüm kişi zamirini? Şöyle der, ben seninle sinemaya gitmek istiyorum. Bu cümlede kaç tane şahıs zamiri vardır? Ben ve sen olmak üzere 2 tane vardır. Ya da seninle bu konuyu yarın konuşalım dedim. Bu cümlede de yine seninle bir tane zamir şeklinde vardır. Peki hocam soru kalıbında nasıl gelir? İster sana paragraf verir. Yukarıdaki paragrafta kaç tane şahıs zamiri vardır der. İster sana numaralanmış cümleler verir ve yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde farklı türde zamir vardır der. İşte o zaman zamirlerin hepsine bakmamız gerekebilir. O zaman ben, sen, o, biz, siz, onları gördüğüm yerde kişi zamiri vardır diyeceğim. Az sonra istisnai bir durumu anlatacağım. Öncelikle şuraya diğer başlığımı yazayım. İşaret zamiri. İşaret zamiri denen şey şu. İşaret yoluyla sözcüklerin yerini tutan sözcüklere işaret zamiri denir. İşaret edici ifadeler neler? Orası, burası, şurası ya da şöyle yazabilirim. Ek almasın. Bu, şu alabilir bu arada, hiç fark etmez. Bu, şu, o, diğeri, öteki, beriki gibi sözcükler. Peki, daha da bunu uzatabiliriz aslında. İşte nasıl deriz? Öbürü diyebilirim. Yine bunlar da bir yeri ifade eder fakat isim söylemeden işaret yoluyla gösterdiği için işaret zamiri olarak adlandırılır. Dikkat ettiyseniz tahtada iki yerde o yazıyor. Peki ben bunu nasıl ayıracağım hocam? Burada da o var, burada da o var. Ki sana gerçekten sözcük türü olarak soracak.
Yukarıdaki cümlede geçen o kelimesi hangi tür zamirdir diyebilir. O zaman şuna dikkat. Eğer kişi özellikleri kastedilerek kullanılan bir cümle karşınıza gelmişse kişi zamiri, herhangi insan dışı bir varlığı, kavramı, canlıyı da kastetse dahil işaret zamiri. Mesela onu yuvaya götüreceğim dediğimde ben burada onu kelimesini işaret zamiri alıyorken onunla dedikodu yaptık dediğimde insana özgü bir özellikten bahsettiğim için kişi zamiri olarak alacağım. Peki devam ettim. Soru 1. Hemen videoyu durdurup sorudan sonra yorum olarak yazın. Merak ediyorum ne cevap vereceksiniz. Canlar, bunlar çok dedikoducu dediğim bir cümlede bunlar nedir? İşaret zamiri mi, kişi zamiri mi? Cevaplar geldiyse hemen söyleyelim. İşaret zamiridir. Dikkat ettiyseniz sadece o kelimesinde ben bu ayrımı yaptım. Bu insanı kastetse dahi ya da şu ya da işte öteki öbürü gibi bir kavram yine de işaret zamiridir. Kişi zamiri olması için o kelimesine ihtiyacınız olacak ya da ben sen o biz siz onlar tamamına bakacağım. Ya da gerçekten insana ait bir özellik. Peki hocam ben insan mı, hayvan mı, işte bir nesne mi bilmiyorum. Onu seviyorum dedim. İnsanı da sevebilirim, hayvanımı da sevebilirim. Eğer bana sözcük türü olarak soruyorsa ne cevaplayacağım? O zaman tam belli değilse, insani özellikleri kastetmiyorsa siz yine ona işaret zamiri diyeceksiniz. İşte ne bileyim, onunla yemek yaptık, onunla işte film izledik gibi. Bunlar kişi zamirine girer. Ama mesela onu bahçeye ektim dediğimde bitkiyi kastettiğim için işaret zamirine gideceğim. Buraya kadar tamamsak üçüncü başlığıma geçiyorum. Kişi zamiri, işaret zamiri ve üçüncü başlığım belgisiz zamir. Peki belgisiz zamir ne demek? Belli belirsiz olan, belirsizlik ifade eden sözcüklerin cümle içinde ismin yerine kullanılması tam karşılamıyor gibi. Aslında isimlerin bir kısmını belli etmesiyle karşıma çıkan sözcükler nasıl? Mesela birçok, birkaç, bu arada birçok birkaç her zaman bitişik yazılır. Ya da çoğu, kimi, bazı, birileri ya da kimileri de diyebilir bu arada. Bunlar ek alabilir. Hepsi, tümü gibi ifadeler de yine belgisiz zamire girer. Belgisiz zamir ismin Yerine gelecek şekilde kullanılmalı. Ya da isimden sonra gelebilir. Dikkat, önce gelmeyecek. Onu az sonra göreceğim ya da bir sonraki videoda göreceğim. Sıfatta diyeceğim ki ismin önüne gelen. Zamirde diyorum ki ya yerine gelsin ya isimden sonra gelsin. Mesela ben Türkçenin birazını anladım dersem, ülkelerin birçoğunu gezdim dersem zamir olur. Ama birçok konuyu anladım dersem konu isim. O zaman sıfat olacak. Şimdi hiç aklınızı karıştırmayayım. Sadece isimle birlikte kullanmayacağım. Onu idrak edin, yeterli benim için. Mesela örnek. Birçoğunu çözdüm. Birkaçını anladım. Çoğu gitti. Kimileri ders çalışıyor. Bazıları resim yapıyor. Birileri sınıfta oturuyor. Hepsi dışarı çıktı gibi ifadelerde kullandıklarım belgisiz zamirdi. Mesela hemen buraya kadar gelmişken bir bilgilerimi kontrol etmek amaçlı şöyle bir örnek yapalım. Bakalım kaç tane zamir kullanacağım. Benim seninle konuların birkaçını konuşmam gerek dedim. Ben kişi zamiri, sen kişi zamiri, konuların birkaçı tamlama yaptım. Birkaçı derken oradaki birkaç belgisiz zamir oldu. Burası çok sıcak dedim. Burası işaret zamiri kullandım. Peki diğeri ona sevgisini anlatmış cümlesinde diğeri işaret zamiri iken ona dediğim kişi zamiri oldu. Zaten sevgi isim, cins isim, anlatmış da fiil oldu. Peki buraya kadar tamamsak dördüncü başlığıma geçiyorum. Dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri nedir? Türkçe'de anlatımı kuvvetlendirmek amacıyla genellikle öznelerle birlikte, kişi zamirleriyle birlikte kullanılan sözcüktür. Hangi eki alırsa alsın, tek bir kelimeyi bilseniz bu başlığı yaparsınız. Kendi sözcüğü her zaman hangi eki alırsa alsın dönüşlülük zamiridir. Kendimiz, kendisi, kendileri. Bu konuyu ben kendim çözdüm. Oradaki ben kişi zamiri, kendim çözdüm derken kendi dönüşlülük zamiri. Sen kendin gidebilirsin dedim. Kendi kendine konuşuyordu dedim. Aşağıdakilerden hangisinde zamir ikileme oluşturmuştur gibi bir soru gelirse kendi kendine konuşuyor diyor alabilirsiniz örneğin. Buraya kadar tamamsak o zaman geldim son başlığıma, soru zamiri. Şimdi ben size zamirin tanımını yaparken şunu söyledim. Türkçe'de ismin yerine gelen sözcüklere zamir denir. İsim olarak cevap verebileceğin ya da ayrı yazılır. Buradaki sözcüklerle, yani bir zamirle cevap verebileceğin bir soru sorulmuşsa sen orada soru zamiri vardır diyebilirsin. Hemen soruyorum. Adın ne? Elif diye cevap veriyorum. Özel isimle cevap verebildim. O zaman bu benim için soru zamiri. Dikkat! Eğer ki ben Bu ne kelimesini bir ismin önüne gelecek şekilde koyarsam, ne gün geleceksin, gün isim, o sıfat olur. O zaman bu ayrıma dikkat edeceğim. Gerçekten isim mi soruyor? Nerede çalışıyorsun? İşte şu kurumda diye cevap verdim. O zaman bu da benim için kurum ismiyle cevap verdiğim için nerede soru zamiri olur. Ya da dedim ki öğrencilerden hangisi daha çalışkan? Bu daha çalışkan, bu işaret zamiri. Ya da Ahmet daha çalışkan dedim, Mehmet daha çalışkan dedim. Yine isimle cevap verdiğim için hangisi sözcüğü de soru zamiri olarak karşıma gelir. Onun haricinde belgisiz zamirle cevap verebileceğim bir sözcük sorayım. Mesela dedim ki kaçı derse katılmadı? İşte birazı katılmadı, birkaçı katılmadı, çoğu katılmadı gibi ifadelerle cevaplayabiliyorum ve hepsi belgisiz zamir. O zaman ben burada kaçı kelimesini de yine zamir olarak alırım. Dikkat! Kaç elma derim, kaç öğrenci derim, o zaman sıfat olur. Çünkü isimle yan yana kullandım. Zaten sıfat videosunu dinleyince daha kolay anlayacaksınız konuyu. Peki buraya kadar anladıysam o zaman ek durumunda zamirlere geçiyorum. Anlamadığınız yer olursa mutlaka yorumlarda bildirin, cevaplayacağım canlar. Ek durumunda zamirler iki tanedir. Şöyle gelir karşıma. Bir, ilgi zamiri, iki, iyelik zamiri. İlgi zamiri ne demek? Ben öğrencilere kodlama yaparken, anlatırken durmadan tekrar ediyorum. İlgi ki, ilgi ki, ilgi ki. İlgiyi unutmayacağım. Zamir yapan ki, ilgi zamiri olan ki'dir. Peki bu nasıl bir zamir hocam? Ek durumunda. Sana derse ki aşağıdakilerden hangisinde ek durumunda zamir diğerlerinden farklıdır? Beş şıklı bir sınava giriyorsan dördünde iyelik zamirini verip birinde ilgi zamirini verebilir. O zaman buradaki ki ismin yerini tutacak. Nasıl? Mesela benim kalemim yazmıyor. Seninkini alabilir miyim? Senin kalemini demedim, seninkini dedim. Oradaki ki kalem yerine geçti. Bizim kız çalışmıyor. Sizinki çalışıyor mu? İşte yine kızın kelimesinin yerine geçti. Masa örtüsü kirlenmiş. Seninkini alabilir miyim? Ya da perdenin rayı çıkmış. Sizinki duruyor mu dedim. Bunların her biri ismin yerine geldiği için ilgi zamiri olarak karşıma gelir. Peki iyelik nedir? İyelik de Türkçe'de şöyle geçer. Aitlik diğer adıdır. Bir nesne, durum, kavram, eşya fark etmez. Bir sözcüğün neye ya da kime ait olduğunu görmek istersem iyelik eki alıp almadığına bakabilirim. Mesela gömleğim çok güzel ya da ceketim çok güzel. Kimin? Benim ceketim. O zaman kimin ya da neyin sorularını sorabilirsiniz.
Ya da başına benim, senin, onun sözcüklerini getirebilirsiniz. Benim, senin, onun. Mesela dedim ki, ayakkabıların yeni mi? Senin ayakkabıların. Getirdim anlamlı. O zaman bu iyelik zamiri aldı. Yani oradaki ayakkabılarındaki ın aslında iyelik zamiri. Ya da dedim ki, kapısı kırılmış. Sınıfın kapısı demiyor, onun kapısı diyebilir. İşte buradaki ı eki iyelik zamiri olarak gelir. Buraya kadar anlamadığınız bir durum varsa mutlaka yorumlarda belirtelim ve lütfen konu şu an tazeyken, hemen dinlemişken açın test kitaplarını ya da online test yazın. Google'da karşınıza çıkacak. Hemen test çözmeye başlayalım. Konumuz pekişsin. Hepinize başarılar diliyorum. Beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.